Abi, iyi gel.
Kızım onu bir verir misin bana?
Şurada bir şey var.
Ver bakayım.
Baba, bence şurada bir şey var.
Bir saniye.
Şurada bir şey var, gel. Baba burada diş yapar bence, gel. Hadi şu an. Gel hadi. Burada bir şey var bence.
Ne var burada? Bir daha getirir misin kızım çapayı?
Tamam da sen de benim dediğim yere gelsene.
Ama burası da ötüyor.
Şurada bir şey var.
Sadece bir çivi.
Gel, burada bir şey var.
Neresi?
Gel.
Tamam. Son kez buraya sürtüyorum ve gidiyoruz.
Az önce kazdığımız yerde sert demir gibi bir şey var.
Burada da bir şey var.
Senin biraz elinde sert bir şey vardı.
Bir saniye burada.
Hadi gel.
Evet, burada. Bir 50 kuruş.
Bir 50 kuruş kazandı.
Neresi? Oraya da gidelim.
İyi. Az önce kazdığımız yerde bir şey var.
<laughs> Burada çivi var, çok belli. Bak bunlar çivi.
Kazandım.
Bak bu ufak çivileri şey yapıyor. Ötüyor.
İşte bak. Şimdi
Tamam, bu 50 kuruşu da kumbarana atarsın.
tamam da o paslanmış.
Devam edelim.